Ölüm teğet geçti on yaşındaki çocuğu. Yorgun mermi büfeden su satın alan çocuğun tam omzuna isabet etti. Milimlerle kafasını sıyıran kurşun küçük çocuğa büyük acı yaşattı.
Su almak için büfede sıra beklerken brandayı delen yorgun mermi omzuna saplandı. on yaşındaki Çağrı Çağlar İstanbul Bayrampaşa'daki bir büfeden su almış, ödeme yapmak için sıra bekliyordu. O sırada çocuğun üzerindeki brandayı delen yorgun mermi bir anda omzuna saplandı. Omzunu tutup çığlıklar atan Çağrı Çağlar koşarak parkta onu bekleyen abisinin yanına koştu.
Çocuk su almaya geldi. Da sıra bekliyordu. Yanında bir çocuk vardı. Birden yukarıdan mermi geldi. Zaten brandaya vurma sesini duyduk biz merminin. Ondan sonra çocuğun kıvranışlarını gördük. Peşinden parka koştuk da yakalayamadık.
Hastaneye kaldırılan on yaşındaki çocuğun sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.
Branda delik. Brandaya çarpmasa sıkıntı olurmuş. Brandaya başlatmış mermiyi.